Merhaba arkadaşlar, ben Berkcan. Bugün Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, Umut arkadaşımız katılamadı, rahatsızmış biraz. O yüzden bugün umutsuz yapacağız. Zaten o kadar önemli, önemli bir şey değil. Evet, gördüğünüz gibi bu otomatik ocak. Şimdi nasıl çalışır derseniz şöyle bir devreleri göstereyim. Buralara böyle sandık. Gördüğünüz gibi burada da sandık var. Taşlar buraya geliyor. Şimdi buraya istediğiniz kadar kırık taş koyun. Bunlar huniler yardımıyla buralara inecek. Bu huniler yardımıyla da buralara inecektir. Evet, gördüğünüz gibi. Bu ocaklar ne alaka dersiniz. Bakın, gördüğünüz gibi odundan, meşe odundan veya herhangi bir odundan odun kömürü yapılıyor. Biz de bunu yap yaptık. Odun kömürü oluyor. Bakın şunu göstereyim. Odun kömürü oldu. Huniye geldi. Huniden buraya geldi. San şeye, fırına. Sonra fırından, fırınlar yardımıyla da mesela burada taş bir geldi. Huni ile sandığa aktı ve taş oldu. Evet. Burada bakalım. Burası gelmiş, gelmiş, gelmiş. İki, hop yine indi aşağı. İki tane daha oldu. Gördüğünüz gibi. Sonra bunları da böyle koyarak taş tuğla elde edebilirsiniz. Elde edebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.